Arada roman falan okumanız çok önemli arkadaşlar. Mesela burada kısa bir bölüm var. Çok farklı anlam. Bunlar mümkün değil bulamazsınız şeyden, kitaptan ya da herhangi bir yerden. Auch wenn schon, ne olmuş yani? Ya olsa da anlamında. Öyle olsa da. Sie würde ja auch dranbleiben. Dranbleiben, kalmak bir şeyde. Bir şeyin peşini bırakmamak ya da bleib dran dediğimizde telefonda bekle günlük hayatta en çok. Aber an etwas dranbleiben, burada da yine peşini bırakmamak. Dabei hatte sie, als sie die heruntergekleckerte Marmelade vom Teller leckte, noch keine Ahnung. Burada dabei kelimesi de bir şey yaparken aslında. Burada dabei hatte sie oysa daha güzel bir tercüme olur. Oysa tabağa dökülen işte reçel, onu yalarken bu konuda bir fikri yoktu, düşünmemişti. Was der erste Anruf des Tages mit sich bringen würde. Mit sich bringen de bu kalıbımız beraberinde getirmek bir şeyi, bir olay da olsa öyle oluyor. Oysa tabağa dökülen, bulaşan reçeli yalarken günün ilk telefonunun neyi getireceğini hakkında bir fikri yoktu. Lattimore isim mit seiner Predigerstimme, böyle çok hoş ses tonu olan Predigerstimme, böyle Predigen aslında böyle vaaz verme falan anlamında ama burada hoş sesiyle. Und schon beim ersten Wort war ihr klar, dass die Menschheit wieder mal zum Teufel gegangen war. İlk kişinin ilk sözüyle war ihr klar dediği bu kişi, bu kadın işte marmeladeyi yalayan, onun için anlaşılırdı insanlığın yine kötü bir şey yaptığı.